Artık bu şehirde hayatta kalmamız lazım. Çünkü kendi şehrimize geri dönersek Kerem komiser ve diğer polisler tutuklayacak bizi.
Kanka ne yiyeceğiz biz?
Çöpten bulacağız oğlum bir şeyler. Yapacak bir şey yok. Hadi Rıfkı, bakalım şu çöplerin içine. Belki yiyecek bir şeyler bulabiliriz.
Ya ben çöpten yemek istemiyorum.
He, işte bir tane ekmek buldum buradan.
Kanka çok kötü kokuyordur o.
Ne yapayım oğlum, yapacak bir şey mi var? İdare edeceğiz artık. Şu çöpe de bir bakayım.
İşte ben de kendime bir kemik buldum.
Hadi ya, burada başka ekmek yok mu? Hı, işte buldum. Berkecan, şanslı günündesin. Sana da bir ekmek buldum. Hadi kanka, yiyelim şimdi bu ekmekleri, karnımızı doyuralım.
Ya kanka söylemek istemiyorum da leş gibi kokuyor bunlar.
Kanka yapacak bir şey mi var? Sokakta yaşıyoruz farkındaysan. İdare et birazcık.
Dur burada dur. İşte çocuklar orada. Görüyor musun? Hangisini kaçırsak acaba? Hadi hadi biraz daha yakınlarına gidelim.
Bence şu sarı kafalı olanı kaçıralım.
Sür arabayı, biraz daha yakından bakalım şunlara. Evet, bence de sarı kafalı çocuğu kaçırabiliriz.
Ya da şu esmer olan çocuğu mu kaçırsak?
Fark etmez, o da olabilir. İkisinden birini kaçıralım işte.
Tamam o zaman, hazır mısın?
Hazırım ben.
Hadi afiyet olsun kanka. İnşallah tadı çok kötü değildir. Nefesimi tutarak yiyeceğim ben.
Ben alışığım çöpten yemek yemeye.
Hadi hadi başlıyoruz. Gel bakalım buraya. Ha işte yakaladım.
Olamaz, ne oluyor?
Berkecan kanka! Bırakın onu!
Efekan yardım et.
Siz bırakın kankamı!
Bırakın beni, kimsiniz siz? Ne yaptığını sanıyorsun?
Hayır, kaçırdılar. Ne yapacağız biz Rıfkı? Berkecan'ı kaçırdılar. Hava da kararıyor. Akşam olacak şimdi. Kimdi bu adamlar? Neden Berkecan'ı kaçırdılar?
Kıpırdama kıpırdama, atarım seni aşağı. Patron bunu görünce çok sevinecek.
Rıfkı, dışarısı çok tehlikeli oğlum. Bizi de kaçırabilirler. Saklanmamız lazım. Gel buraya. Kendimize bu gecelik kalacak bir yer bulmamız lazım. Gördün değil mi? Kimsesiz çocukları kaçırıyorlar. Berkecan gibi bizi de kaçırmasınlar. Evet, burada saklanabiliriz. Çöp kutusunun içinde. Bu çöp kutusunun içinde bu geceyi atlatalım da yarın Berkecan'ı aramaya gideriz.
Kimdi o adamlar? Neden kaçırdılar Berkecan'ı?
Rıfkı, bilmiyorum oğlum. Geceleri bu sokaklar tehlikeli oluyor. Sakın bu çöp kutusundan dışarı çıkma. Burada geçirelim bu geceyi. Yarın sabah Berkecan'ı aramaya gideceğiz. Merak etme.
Kim bilir nerede Berkecan? Nereye kaçırdılar onu?
Tamam Rıfkı, hadi şimdi uyu. Yarın düşünürüz bunları. Hadi iyi geceler oğlum.
Nerede kaldılar bunlar? Neden hala gelmediler? Bu saate kadar gelmiş olmaları lazımdı. Yoksa başaramadılar mı?
Efendim gelirler az sonra, merak etmeyin.
Gelmiyorlar, gelmiyorlar. Başaramadılar kesin.
Efendim biraz daha bekleyelim. Lütfen endişe etmeyin, gelirler az sonra.
Yürü yürü. Patron biz geldik.
Hı? Nerede kaldınız oğlum siz? Çocuğu kaçırmayı başarmışsınız.
Evet patron, biraz uzun sürdü, kusura bakma.
Çocuğu şu odaya kapatın hadi.
Yürü hadi yürü. Bu odada duracaksın. Sessizce burada bekle.
Bana bakın, kimse görmedi değil mi sizi?
Patron şey...
Başka biri gördü mü lan çocuğu kaçırırken, cevap versene.
Yok patron, kimse görmedi. Sadece bir çocuk daha vardı ama ondan zarar gelmez, merak etme.
Umarım öyle olur. Doktor, şimdi bu içerideki çocuğun kalbini oğluma takabilir miyiz? Oğlum iyileşecek değil mi doktor? Bir şey söyle.
Efendim ben elimden geleni yapacağım ama bu yaptığımız çok yanlış. O çocuğun da ailesi olabilir. Sizin çocuğunuz yaşasın diye neden o çocuğu öldürüyoruz? Yazık değil mi?
Bana bak doktor, oğlumu yaşatacaksın. O çocuğun kalbini alıp oğluma takacaksın. Eğer ki oğlum iyileşmezse senin için hiç iyi olmaz.
Ama efendim.
Benim oğlum ölürse sen de ölürsün. Anladın mı beni?
Tamam anladım. İçerideki çocuğun kalbini oğlunuza nakledeceğim, anlaşıldı.
Aferin, şöyle yola gel.
Aa, burnum! Aa!
Ne oldu be, ne bağırıyorsun?
Ya pislik içindeyiz, böcek ısırdı.
Çöp kutusunun içinde yatıyoruz. Olur böyle şeyler.
Ya öf, inşallah hasta olmam.
Alışırsın Efekan, bir şey olmaz.
Pislik içinde yatıyoruz, nasıl alışayım ben bu duruma? Her yerim kaşınıyor, kafamda bitler geziyor.
Efekan dinlen artık. Yarın Berkecan'ı aramaya gideceğiz. Uyuman lazım.
Öf öf, tamam tamam, hadi iyi geceler. Berkecan'ı da kaçırdılar, onu unuttum ben. Ne yapacağız biz ya?
Bana bakın, içerideki çocuk kaçmaya falan çalışmasın. Sakın gözünüzü ayırmayın o çocuktan. O çocuk benim oğlumun yaşaması için bir fırsat.
Merak etmeyin efendim, ben kapının önünde nöbetteyim.
Evet efendim, kaçamaz.
Açın kapıyı, açın. Ne istiyorsunuz benden? Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım? Neden kaçırdı bunlar beni? Efekan acaba polise falan haber verdi mi? İnşallah polislere söylemiştir bu durumu. Gerçi şu anda polisler her yerde bizi arıyor. Eğer ki Efekan polise giderse polisler Kerem komisere haber verir. Ama en azından bu adamların elinde olmaktan iyidir hapse girmek. Bu adamların bana ne yapacağı belli değil. Neden kaçırdılar beni anlamıyorum ki. Ne istiyorlar benden?
Hı, ne oluyor?
Ula asıl size ne oluyor?
Ne yapıyorsun sen?
Ha, ula ne oluyor? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Sen ne yaptığını sanıyorsun? He?
Ha, dur oğlum dur, özür dilerim.
Hı? Az önce ben örümcek ağı mı attım? Hı? İşte gerçekten atabiliyorum.
Dur dur örümcek çocuk, sakin ol.
Tamam her neyse, hadi git, özgürsün, git buradan.
Sen nasıl bir şeysin la böyle?
Evet şimdi bir daha deneyeceğim.
Aa!
Gerçekten ağ atabiliyorum.
Çöz oğlum beni.
Bu nasıl oluyor? Resmen özel gücüm var.
Dünkü örümcek ısırığından dolayı mı?
Evet, olabilir. Ben gidiyorum Rıfkı. Ağ atabiliyorum artık. Şuna bak. Rıfkı arkamdan gel. Berkecan'ı kurtarmaya gidiyorum.
Efekan dur. Bak başına bir şey gelecek.
Korkma, bana bir şey olmaz. Arkamdan gel, beni takip et. Ben de tıpkı babam gibi örümcek adam oldum. Şuna bakar mısın Rıfkı? Nasıl süzülüyorum?
Efekan dikkat et, düşeceksin şimdi.
Korkma korkma, bana bir şey olmaz. Berkecan'ı kaçıran o adamları yakalamaya gidiyorum.
Hayır hayır durun, yalvarırım, ne yapacaksınız bana? Bırakın beni.
Doktor hadi başla artık. Patronu kızdırma, hemen başla şu işe.
Bakın bu yaptığımız büyük bir suç. Patronunuzun oğlunun kalp nakline ihtiyacı varsa bunu başka bir şekilde halledebiliriz. Hastaneye gideriz ve kalp nakli işlemlerine başlarız. Bu şekilde olmaz.
Bana bak doktor, sen herhalde ölmeyi bayılmak sanıyorsun. Patronun çocuğuna bu çocuğun kalbini nakletmezsen işte o zaman sen ölürsün.
Tamam tamam, sakin olun. Doktor abi sen dinleme bunları, boş ver. Hiçbir şey yapamazlar, korkma onlardan.
Üzgünüm çocuk.
Bunu koklayınca bayılacak. Evet işte bayıldı. Şimdi ameliyata başlayabilirim.
Tamam biz buradayız, sen ameliyata başla.
Ne yapacağım ben, ne yapacağım?
Hadi doktor, bekleme daha fazla. Patronun çocuğu iyileşmezse sen ölürsün. Bunu unutma.
Üzgünüm tatlı çocuk, bunu yapmak zorundayım. Senin kalbini alıp o çocuğa takmak zorundayım.
İçeride ameliyat devam ederken ben de bir gazete okuyayım. Hı, bu ne böyle? Şehirde uçan çocuk paniğe yol açtı. Yok daha neler. Bu haberciler de niye haber yapacaklarını şaşırıyorlar. Uçan çocuk mu olurmuş canım, böyle yalan haber mi olur?
Çok az kaldı. Sona ulaştım sayılır. İşte bu. Sonunda çıktım. Berkecan'ı gördüm şu binada. Onu kaçıran kişilerin arabasını aşağıda gördüm. Arabasını buraya park ettiğine göre bu binadadır diye düşündüm ve tahminlerim doğru çıktı. Ama buraya tek başıma girmem çok tehlikeli olur. O yüzden Rıfkı'dan yardım isteyeceğim. Geliyorum. Rıfkı bana yardım etmen lazım oğlum.
Efekan gel yanıma. Şu bulduğum şeye bak, çöpün içinde buldum.
Geliyorum Rıfkı. İşte geldim.
Efekan şuna bak, bunu giy, bu sana çok yakışır. Hem de bu kostüm seni korur.
Tamam. Nasıl oldu? Yakıştı mı?
Efekan yakıştı yakıştı, hadi şimdi Berkecan'ı kurtar.
Rıfkı içeri baktım da içeride adamları falan var. Ben bu işi tek başıma yapamam. Yardımın lazım.
Tamam, ne yapıyoruz şimdi, plan nedir?
Sen nöbet tutan adamları oyalayacaksın. Ben de o sırada içeri girip Berkecan'ı kurtaracağım.
Tamam, güzel plan, hadi yapalım. İşte geldim, adamlar orada. Bunları oyalamam lazım, binanın girişi buradan çünkü.
İşte Rıfkı orada. Şimdi kapıdaki adamları oyalayacak. Rıfkı adamları oyalarken de ben de gizlice binadan içeri gireceğim. Çünkü binanın tek girişi burası.
Ha? Defol buradan.
Ya dur dur, oyun istiyor. Baksana ne kadar tatlı köpek.
Ben köpekleri sevmem. Yürü git buradan. Hadi hoş.
Neden vuruyorsun ya? Nasıl tatlı köpekti?
Hayır Rıfkı! Gel oğlum buraya.
Ha? Ne oluyor lan? Şu uçan şey neydi?
Ulan uçarak geldi, köpeği aldı gitti, gördün mü?
Neyse neyse, ne halleri varsa görsünler.
Rıfkı oğlum iyi misin? O adam sana vurdu. Gördüm, gözlerimle gördüm.
Tamam Efekan, plan işe yaramadı işte. Yapacak bir şey yok.
Onlar sana vurdu ya, bunun bedelini çok ağır ödeyecekler. Soracağım ben onlara.
Şimdi daha önemli işimiz var. Berkecan'ı kurtarmak. İlk önce onu düşünmemiz lazım.
Merak etme, ben Berkecan'ı da kurtaracağım. O iki dingilin işini de bitireceğim. Yapacak bir şey yok şu anda. Gece olmasını beklemek zorundayım. Başka türlü içeri hiçbir şekilde giremem. Çünkü silahları var, vurulabilirim. Hı! Evet, burada gece olmasını bekleyeceğim. O aşağıda nöbet tutan iki dingil yukarı çıkar zaten az sonra. Gece olduktan sonra hepsi binanın içinde üst kattayken camı kırarak içeri gireceğim ve hepsinin işini bitireceğim. Berkecan'ı da alıp buradan götüreceğim. Şimdi burada gece olmasını bekleyeyim. Zaten yukarı çıkacaksınız. Evet, artık gitme zamanı geldi. Geliyorum Berkecan, kurtaracağım seni. Umarım şu aşağıdaki korumalar da yukarı çıkmışlardır. Çünkü onlara da bir sürprizim olacak.
Hı, o ses neydi? Ne oluyor? Aa!
Şimdi sıra sizde. Sen de bunu al.
Lütfen bana bir şey yapma, yalvarırım.
Arkadaşımı alıp buradan gideceğim. Sakın peşimize takılmayın. Anladınız mı?
Tamam tamam, gidebilirsiniz. Ne oluyor ya, bu çocuk nereden çıktı?
Hayır, kaçıyorlar elimizden. Patron bize çok kızacak.
Ne oluyor burada?
Hı? Olamaz, gidiyoruz.
Getir o çocuğu geri, sana diyorum. Hayır, o çocuk sayesinde oğlum iyileşecekti. Bu gazetede gördüğüm şu uçan çocuk değil mi? Evet, o.
Güle güle yaşlı bunak. Sakın peşimizden gelmeyin. Yoksa sizi pişman ederim.